Evet sevgili izleyicilerimiz, Hacı amca orada hanımın hakkında bayağı attı tuttu. Şimdi hanımın yanına geldik. Aşağıdan çağırıyor. Aa benim diyor aslan hanımım diyor. Oradan aşağıdan bağırıyor.
He.
Geldi yanına yağ yakıyor. Ne burada? Gel yanına gidelim, gel gel.
Yanına yağ da esas temeliyle.
Gel. Nasıl temeliyle?
Esas yiğit yani. Ya, yağ yakma daha değil, esas yiğit yani.
Yanına gidelim değil mi? Gel gelsene gel yan.
Ya ayağında işte. Buyuruyor.
Elinde bıçak, gerçi bıçak var mı? Ha bıçak da var elinde.
Bıçak olsun. Ben de.
Teyze kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Hepiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyalım.
<laughs> Bizi tanıyoruz, daha meydanda yok tanıyor.
Adın ne? Soyadın ne?
Adım Ayşe. Soy ismim Külek.
Ayşe Külek.
He.
Şu seni çukura kuyuya düşüren düşürdüğü.
He, bu adam. Bu adam ben o mağaraya indiren bak. Bunu görüyor musun sen? Bu beni mağaraya indirdi bir kendinle. Sülüm de kırıldı, orta yerinde kaldım ben. Bu burada düşsün mü, ölsün mü dedi, bilemedim artık orasını.
Vallahi senin hakkında pek iyi bir şeyler söylemedi orada.
Yok, hakkımı kötü söylemez bana.
Söylemez mi?
Ha.
Şimdi benim aradım diyor, çok yiğit diyor.
Acı orada biraz kaçtık mı neydik?
Atık mı neydi bu?
He.
Öyle değil mi?
He, ya ne bileyim.
Yiğit değil misin?
Valla kendi daha iyisini biliyor. Benim yiğit oğluk olmamamı biliyor, iyi biliyor.
Şimdi kendini diyor, bir şey olursa diyor kendini ben öne sürerim diyor.
Doğru.
Arkasından ben giderim diyor.
Doğru, doğru. Öyle gördüğünüz kadar yiğit yürekli değil. <laughs> He ya.
Değil mi?
O ben olmazsam şu kapıdan dışarı gene çıkamaz.
Allah.
Ama bunlar böyle çekiyor mu kamera?
Hepsini çekiyor, hepsini, hepsini sen söyle.
<laughs> Öyle olur mu?
Şimdi biz de buradayız. Sen söyleyemediklerini söyle. Şimdi ha bak beyin de yanında.
Hey.
Ne diyorsun hacı şimdi bunlara?
Yok iyi işte doğru söyledi.
Doğru mu söyle?
Siz avrattan korkmuyor musunuz? Ben baba yiğitçesine konuşun ha.
Vallahi şimdi onun bir meselesi var.
Hele bir de sen konuş.
Sen daha iyi bilirsin.
He.
Bizden çok çok yaşlısın.
He, derler.
O mesele yani biz söylemeyek de.
Ya gene de söyleyeceğim. <laughs> He.
Söyleyek mi? Yok gene de söylemeyek. Şimdi teyzenin elinde bıçak falan var.
He.
Şöyle sallar mallar da yanında da ben duruyorum.
Yok yok yok, hiç korkma, ben bıçakla bir şey demem. Siz korkma.
Peki.
Dur.
Kaygısız konuşun, ben hiçbir şey demem, korkma.
Peki niye herif yüzmüyor bunu?
Ha. Bilmiyor ki ne yüzsün. <laughs>
Oho.
He. Bu kurbanı hepsini kendi yüzer. İki tane kurban keser senede.
O zaman kendi de kes. Kes. Sen mi kestin bunu?
Yok, kendi keser, bana teslim eder.
Kendi yüzer, etini ben teslim ederim kestikten sonra.
Ben yüzmeli.
He, kendi yüzer. İki tane keser senede.
Bir tane de daha bizim bir gelin var, o yüzer.
Bu uşaklar, bizim bu uşaklar hiç kesmesini değil de yanına gelmesini bilmezler.
O nerede? O anca yemesini bilirler diye.
Anca yemesini bilirler.
5 kuruş etmezler onda. <laughs> Doğru.
Biz de genler keser, bu adam keser, ben yüzmeliyim, genler yemeli.
Hacem mi keser, sen yüzersin.
He.
Gelin de doğrar bir şeyler de o uşaklar da yer.
Onlar yemeli. He. Elleri derse gelirler yerler.
Vallahi güzel iş. Güzel iş.
He ya.
Şimdi nasıl evlendiniz? Hele bir söyle şeyde dedemle.
Yok, kusura bakmayın onu söyleyemem.
Niye?
<laughs> İşte o uzak.
Niye?
<laughs> Nerede onu arayakta bulak?
Nasıl uzak?
O çok zaman geçti.
He ya.
O evlendiğimiz aklımıza gelmiyor.
24 yaşında evlendim dedin. Nasıl aklına gelmiyor 24 yaşında?
Öyle de ora hele kalsın.
Karıştırmayak mı?
4 yaşında mı? 30 yaşında mı evlenip? Kim bilir?
Nereye 30 yaşında işte bir de cengamı.
Ya belki de 30'dan daha fazlaydım.
Şeyle tut bıçağı da.
Yok hadi böyle tutarsam ne olur ki ne? <laughs> Yok sen korkma.
Bana doğru geliyor. Şimdi ben...
Korkarsa kendi.
Beni bıçakladı ha.
Vallahi mı? Gel sen şu tarafa gel o zaman.
Değil mi o adamı?
<laughs> Ben şöyle geçeyim.
Valla. Bak, bak.
Seni şöyle süreyim ben.
Yok yok.
He.
Yok daha da mıhtarı bıçaklar bu sefer.
Allah'a muhtar.
İlk muhtarlığı daha bu. Bıçaklarsa.
Yazık yazık değil mi şimdi? Çoluğu çocuğu var daha ilk muhtar olmuş.
Yok ha yok.
Ne edek ki ne?
Ona yardımcı yardımcı. Yok yok.
Daha yeni muhtar olmuş. Daha hizmet yapıcı bak size buranın elektriği yokmuş, suyu yokmuş.
Şimdi bu 24 yaşında mı evlendim diyorsun sen?
He.
Ulan belki 30 yaşında varsın.
Yok her şey yok. Ya ben biliyorum ya.
Bu benden 15-20 yaş büyük ama ha.
4 sene askerden geldikten sonra 4 sene durdum ya. 4 sene sonra evlendim.
Askere kaç yaşında gittin? Gerçi eskiden herhalde
18 yaşında mı gidiliyordu? Neydi? 18 yaşında gidiliyordu. He? He.
20 yaşında askere gidiliyor.
Geçen hı deyken.
20 yaşında gittim ise işte 24 yaşında
İşte 25 yaşında olur.
Kaç sene askerlik yaptın?
2.
2 sene. 24 ay.
He.
Anladım.
Şimdi bu adam yani bunlar babamız yiyip değil mi getirdiler? Ben burada 40 seneden beri bu dağdayım. Ben olmasam bu burada ne geziyor hele söyle.
Babam olmasa sen ne geziyorsun?
Ha ben olmasam babam ne geziyor? Baban burada yoktu, ben nasıl?
Şimdi buraya bakıyor mu?
Şimdi bunu niye kestiniz?
Bunu mesela.
Sizin gibi misafirlerimize yedirmek için kestik. Eşlere, dostlara kestik.
Bize mi kestiniz bunu?
Tabii canım.
Ha size kestik.
Tabii.
Tabii sizin yemediğiniz malı ninemeli.
Hı.
Bunları sizlere kestik, yemeniz lazım.
Hı.
Oradan tanışmamız lazım. Konuşmamız lazım.
Hı.
Boşa mı?
Böyle.
Vallahi ben söyleyecek bir şey bulamadım da evet sevgili izleyicilerimiz görmüş olduğunuz gibi.
Ha.
Keçi mi bu?
Hı?
Koyun mu?
Geçi.
Şey geç.
Keçi.
Teke teke.
Teke.
Hı.
Teke.
Teke kesilmiş.
Eş dost yemediğin malın ne gereği var?
Bizim
Ya en doğrusu bakıyor mu? Biz de tekeyik.
<laughs>
Ulan bak sen var, bıçak var ha elimde. Benim yanımda çok fazla eleşme.
Diyorum hacım elini öpeyim biz şeyle geçecek. Şimdi sen bunu kızdırıcın bir iş çıkartacak şimdi bize.
Yok yok korkma sen korkma.
Yok yok. Aha.
Sen yerse bu kendi yer.
Ne bileyim ben.
Geri kalanına bir şey olmaz. <laughs>
Yok bana.
Allah muhabbetinizi arttırsın diyelim biz.
Aha.
Ulan diye bak ökesini rastlar.
Aha kesti. Kesti.
Ya bıçak kes.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlerin de görmüş olduğu gibi yaşlı amcamız, teyzemiz, işte aralarındaki muhabbet, şakalaşma.
Bıçak kes.
Ha.
Değil mi dayı?
Bu ciddiyetli canım, şakalaşma değil.
Ciddi mi bu?
Ciddi ya. Ciddi, bütün hepsi ciddi. Bizim konuştuklarımız bütün ciddi. Öyle şakalaşma düzme yok yani. Sonradan düzme yok. Hepsi sağlam.
Ama korkak ha. Yiğit değil. Şakalaşır makalaşır alır vurur ama atarı yok korkak. Yen korkar benden korkuyor ama o da.
O, ya şey ben korkmuyorum da.
Hı.
Ya
Korkmuş gibi yapıyor.
atın ülke yiğidin korkağı derler. Ama ki ya kızarsan
O zaman seni kimse tutamaz.
kimse benden uğraşamaz o zaman.
Ya nere kızmalısın sen ki?
Tek kendi
Nere kızacaksın? Kızdığın mızdığın yok işte. Ne kızmalısın? <laughs> Bak paçık gidiyor. Korkuttum kendini. Ha.
Şimdi bize orada kendini de çukura indiriyordum. Şey düştü de ben dedim şimdi eve gidersem bizi dövüştürün falan dedim.
Hı.
Aman ha söyleme diyor. Şurada aşağı gelmiş 50 metre ötede aslan avradım benim falan deyin. Orada sana yağ yakaraktan geleyim.
Ha.
Değil mi?
Ya bunun baksana. Ben o baktınız mı siz o çukura?
Evet.
Kötü kötü şeyle şeyle sırık uzatmış. Merdiven yapmış. Beni içine indirdi. Aa deyincik yarı benine vancık sırık kırıldı. Orta yerde kaldım. Ulan sen niye inmiyorsun da ben indiriyorum? Hele sana bir şey olmaz in in. Ben indim sırık kırıldı kaldı. Ne edek? Beygirin kendini indirdi. Buradan belimden bir ip bağladım. Artık yukarı ağzı çekmeye başladı. Ya ben içine geçsem ne olacak? Hı.
Biz oraları da görüntüledik.
Hı.
Gene seni yukarı çekmesen olur muydu?
Kendi zarar ederdi.
Değil mi?
Kendinin kârı neydi?
yani de ya şey o zaman avrat kalmaz. <laughs> Avrat olmak olur.
Bir tane şurada at var bak. O ata gitmiş bir acar semer getirmiş. Maraş'tan.
Siz en tehlikeli yere ben bunu bırakırım. Maraş'tan gittim bir semer yaptırdım. Acer. Şurada bir daha yokladım. Baktım bana bu semer ben bilsem düşerim. Ama ki ben dedim bu sirta bu avradı bindireyim ben dedim.
Gördün mü?
Nedir?
Önce bu düşücü mü düşmüyücü mü?
Bu düşeceği belli satı.
Düştü mü ya?
<laughs> Düştü ya. <laughs>
Semeri bindirin de acer de.
Şimdi bu hak etmiş bu.
He? Acer semere bindirin de beygir de zaten daha tor. Bu yüzünden nasıl bindimse ayıp olmasın o yüzden zormadak düştüm. Hah dedim, yettin mi dedim, kurtuldun öyle daha mı dedim kendine. Artık kendi gülmeye başladı. Gülsen niye yarar?
Bu hak etmiş her şeyi.
Ha ya. Daha onun bir suçu daha var. O korkak korkak. Yok bak <laughs> açıklamadı. <laughs>
Suçu çok diyorsun yani.
Suçu çok bu bazlamayı hak ediyor da ben Allah'tan korkuyorum seslenmiyorum.
Neyse sevgili izleyiciler, biz bunu burada keselim.
Benden korkusundan avradı buraya getiremedi.
Şimdi biraz daha durursak biz dövüşecekler bunlar.
Yok canım dövüşme.
Dövüşmez. Gezilerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Koyunu kestiniz, yüzdünüz.
He.
Şimdi doğruyorsunuz.
Şimdi doğru yok. Buna taş yakacak, kebap edecek. Eş dost yiyecek işte. İşte böyle.
Biz mi yiyecek?
Siz yiyeceksiniz de tabii başkası mı yiyecek? Buradalar yiyecekler işte.
Kebap mı edeceğiz?
Kebap edecek. Kebap edecek işte, pişirecek yiyecekler.
Bu ablamız kim?
O bizim gelinimiz.
Gelininiz öbürü.
O da gelinimiz.
O da gelin.
Şu da gelin.
O da o gelin niye ötede duruyorsun? Gelin şöyle gelsene. Gelin gel beri gel gelin.
O aileti duruyor aileti.
Niye ayrıca duruyorsun? Otur şöyle. Yabancı mı var burada ki?
Bunların hepsi de benim torunum.
Bunlar da torunların.
He, hepsi de benim torunum bunların.
Kaç tane torun?
Vallahi sayılarını bilmiyorum kaçtan olduklarını. <laughs>
O gelinlere sorak. Senin kaç tane çocuk?
4 tane benim.
4.
2 kız.
Üç tane de benim.
3 de senin 7.
4 de benim.
4, 7, 11.
Hı.
11 tane. Senin oğlan kaç tane?
Benim 4 tane oğlan var, 4 tane de kız var, elinizi öper.
Oğlanların hepsi yanında mı?
Hı?
3 gelin burada.
Hepsi de burada. Oğlan 4'ü de burada da gelinin biri yok burada bes.
O nereye gidik?
O da köyde.
Köyde mi oturuyor?
Hı.
Onu niye buraya getirmiyorsunuz?
O evde o malcılık yapıyor. Bunlar burada malcılık yapıyorlar. Onun da 6 tane de onun var. Bereket.
11, 6, 17 tane torun.
He, ben ikinin hepsinin toplamını kızlar da sayarsan 33 tane mi 34 tane mi? 32 tane mi diyor.
32 tane maşallah. Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Hepiniz davarcılıkla uğraşıyorsunuz.
Bunların işte hepsi davarcılığıyla uğraşıyorlar. Malcılığıyla, işlerinin güçlerinin hepsi malcılık bunların.
Şey çok mu? Davarınız çok mu?
Benim davarım ireli çoğdu. 600-700 tane vardı benimki. Benimki bittikten sonra şimdi ben bunların mallarının az mı çok mu olduklarını iyi bilmiyorum. İşlerine varmıyorum.
Sizinki kalmadı mı?
Ben iyi bitti, hiç yok.
Gerçi
Benim 5 tane geçim kaldı bes.
abinin de bize kestin.
Yok bunu kesmedim ben, iler sütlü bu çebiş. Ha.
Ne farkı var ana havluya?
Telefon oradaydı.
Telefonunu sen bulamıyorsun. Burada konuşuyor. Lafın arasına girin.
Bunu bizim oğlan kesti, ben kesmedim.
Bunu oğlandan mı yiyecek bunu?
Bizim oğlandan yiyeceksiniz bunu. Şu 5 aylığıydı bu dağa geldiğimde. Ha, bu gördüğün adam. Yok yok korkma. Bu kaç yaşamıştı işte o zamandan bu zamana kadar ben dağdayım.
Şimdi biz buradan sağlam gidersek şükür edecek şimdi.
Sağlam gidersiniz inşallah, Allah'tan bir kaza olmazsa.
Elimden ikide bir de bıçağı şöyle doğru
Yok yok korkma. Korkma korkma. Bir şey demem.
demezsin. Peki size
Yok o kötüsü gelirse derim. Ben iyi işe niye karışayım? Adam bana hiç dokunmaz. Öyle canım sıkılırsa hiçbirinden baş gelmez. Ağzı düz gider. Ha ya.
Allah ya kendine verir ya bana verir diye.
Ha ya. Benim olduğum yere hiç kimse basamaz. Evvel Allah'ın izniyle. Ne diyor? <laughs>
Ne diyor?
Hele satı kaç diyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, muhtarımız aşağıda söylemişti. Bu 1986'da olan depremde 29 tane ev yıkıldı.
Evet.
Devlet prefabrik ev yapmış demişti.
Evet.
Burası değil mi?
Evet burası. Burası benim evim işte. 29 tane şimdi bu yukarıda yeni yeni yapılan ev var. Devletin yapıldığı plastik ev. 29 tane. 29 tane ev, 29 tane de ahır var işte 58 tane. Şimdi bura ev, şurada ahır oluyor.
Ahır da mı yaptılar?
İşte bununla beraber 58 tane oluyor.
58 tane hem oturmak için ev yaptı hem de davarlarınız için ahır yaptı.
Evet. Evet ahır. Evet. Evet. Evet.
Kaç oda içleri?
Şimdi burası 3 oda, bir salon, bir mutfak, banyosu var. Ayrıca bir de kiler diyor, kiler için.
Kaç metrekare yeri?
Yeri 480 metrekare.
Evin yeri.
Evet, tüm evin yeri 480 metrekare.
Ahır hariç.
Yok, tüm içinde.
Tümü.
Evet, tümü.
480 metre. Bayağı da büyük yapılmış.
Evet. Ya büyük taş arkalar bize ait. Bu beton yer bana ait.
Yani bir ev, bir ahır, bir ev, bir ahır o şekilde.
Evet. Evet. Hepsi aynı. Hepsinin yapışı aynı. 480 metre.
29 tane.
Evet.
Kaç o yıldan beri o zaman burada oturuyorsunuz herhalde.
Vallahi ben işte 86'da askere gittim. Ben askere giderken işte evler yapıldıydı. Bu ahırlar da yapılıyordu. Ben giderken askere.
Yani 87-88 gibi oturmaya başladılar.
Evet. 8'den 7'de oturuldu.
87 oturmaya başladı.
Evet, 8'den 7'de oturuldu. İşte ilk aylarında başladı. Ben askerden geldim, direkt burada oturmaya başladım.
Evet. Yine de devletimiz Allah zevallık vermesin.
Tabi tabi tabi.
Yani
Allah devletimize de ağırlık vermesin.
bu tür şeylere, doğal afetlerde falan, gerçi her türlü konuda yanımızda, yanı başımızda devletimiz.
Tabi tabi. Tabi tabi. Evet. Tabi. Tabi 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 tabi.
Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz.
Allah başımızdan eksik etmesin tabi. Şimdi o deprem olan yerdeki evler bütün toprak harabaydı yani. Şimdi bu evler yani o insanların çoğu yaptıramaz. Devletimize Allah zararlık vermesin. Devletimiz olmasa yani bu evlerde çoğu yaptı da oturamazlardı. Şimdi babasının yanında 4 tane 5 tane çocuğu var.
Şimdi ayrılsa bunun hiçbir tanesi bu evleri geri yaptıramazlardı. Yani maddi durumlar da yoktu.
Yani belli bir masraf.
Yani yapılacak durumlar da yoktu yani. Şahsen ben kendi burada babamdan kaldı. Yani babam verdi burayı bana.
Anladım.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet muhtar, köyünüzü gezdik, dolaştık. Sağ olun, bizi gezdirdiniz, dolaştırdınız.
Evet, Allah razı olsun.
Son olarak ne söyleyeceksin?
Geldiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yine bekleriz. İleriki zamanda yine telefon eder inşallah bir daha fıstıklar falan olduğu zaman.
İnşallah yine geliriz.
İnşallah Allah kaza bela vermez inşallah kurban. Valla işte diyeceğim bu kadar.
Diyeceğim bu kadar.
Evet.
Bizler de her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık.